Siverek'te iki otomobil çarpıştı, bir ölü, dört yaralı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti, dört kişi yaralandı. Kaza, Siverek ilçesi Celaleddin-i Rumi Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, Adnan Ç. idaresindeki sıfır altı G A üç bin üç yüz doksan iki plakalı otomobil ile Nail A yönetimindeki yirmi altı A Y yüz seksen altı plakalı araçla kafa kafaya çarpıştı. Kazada, Sabiha Ç., Ali Said Ç., Semra Ç., Nail A. ve Abdülkadir Kılıç yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar, olay yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Durumu ağır olan Abdülkadir Kılıç, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.